Naumoski 30 saniyede süremiz var. Ufuk Sarıca, Tamer Oyguç, Murat Evliyaoğlu son 45 saniye. Murat Evliyaoğlu, Ufuk Sarıca, Ufuk Sarıca, Tamer Oyguç, Murat Evliyaoğlu 30 saniye süresinin dolmasına 14 saniye var. Bize sevgili basketbol severler, faul yapmadık, faul yapmadık.
Koraç Kupası şampiyonuyuz. Şampiyonuz.
Bir sayıyla Koraç Kupası'nı aldık. İnanılmaz bir tablo var, inanılmaz bir tablo var. Türkiye Avrupa'da ilk kupasını alıyor bir takım olarak.
O anda işte kelimeler bitiyor. O anda çığlıklar başlıyor. Ha ha diye çığlık çığlığa ve o sırada sahanın ortasındayız. Kim kimi kucaklarsa. Önüme kim gelirse kucaklıyorum. O tribünden atlamış biriyle de kucaklanıyor. Başkan Tuncay Özilhan'la kucaklaşıyor. Herkesle kucaklaşıyoruz.
Türkiye coğrafyasındaysanız ister istemez sporla olan ilk bağlantınız futbolla başlıyor ama aklım ermeye başladıktan sonra benim için basketbol her zaman daha önde olan bir tutku haline geldi. Çünkü basketbol her topun bir heyecan, her sayının bir coşku yarattığı, takımların mücadelesini en çıplak hali ile adeta bir sahne performansı gibi izlediğiniz bir spor. Ani ataklar, müthiş smaçlar, üçlüklerle dolu devasa çekişmeler seyircilere unutulmaz anlar yaşatmıyor mu Allah aşkına? Ama basketbol sadece bir spor değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı. Sadece sahada değil, hayatın her alanında disiplini, çalışmayı, takım ruhunu ve dayanışmayı öğreten bir oyun. Bir takımın birlikte cansiparane savunmasındaki direnç, mücadele, ataklardaki birlikte yaşanan ahenk, birlikte oynanan ve kazanılan zaferler müthiş bir tatmin duygusu. Basketbol tabii ki sadece profesyonel liglerde değil, sokaklarda, mahalle aralarında, okul avlularında da yaşayan bir tutku. Zaten işte o yüzden milyonlarca insanı peşinden sürüklüyor. Eskrim için bunu söyleyebilir misiniz mesela? Düşünsenize, sokakta millet flörelerle birbirini dürtüyor. Gerçi artık insanların birbirlerine dürtmeleri için flöreye ihtiyaçları olmadığını görüyoruz ya, neyse. Emre bak, ne güzel son birkaç bölümdür dağıtmadan gidiyordun. Kendine gel hadi. Tamam be Tola. Bir top, bir pota bulursanız işte basketbolu yaşamaya başlarsınız. Hele sizin gibi hevesi olan birkaç arkadaşınızı da buldunuz mu tadından yenmez. Basketbol tutkusu çünkü sadece bir sporu izlemek veya oynamak değil, bir duygu, bir bağ, bir yaşam tarzı. Bu tutku bir kez yaşandığında insanın hayatından eksik olmayacak bir parça haline geliyor. Dedim ya, ilkokul sonu ortaokul yıllarında başlayan bu tutku 90'lı yılların başlarına denk gelen lise yıllarımda pik yapmıştı. Nasıl yapmasın ki? Bakırköy Hasan Polatkan Lisesi için, daha doğrusu öğrencileri için bir numaralı spor basketboldu.
Sevimli bir basketbol sahamız vardı ve biz sabahları derse girmeden teneffüslerde, okul çıkışlarında, hatta yaz tatillerinde bile buluşup koşa koşa sahaya gider basketbol oynardık. Oynamayanlar için bile büyük bir keyifti izlemek. Tüm okul için. Hatta işte yalap şalap nasıl olduysa bir ara kar altında bile oynama denememiz olmuştu. Öyle bir delilik. Kan deli akıyor tabii o zamanlar. Tabii ki dönemde bizim için müthiş keyifli ve destekleyiciydi. Chicago Bulls'un Michael Jordan ile rüya kadrosu ile NBA'de arıza endam ettiği, bizim gece 3'lerde kalkıp maç izlediğimiz zamanlar, efsane Efes Pilsen'in efsane kadrosu ile Koraç Kupası'na yürüdüğü yıllar ve mütemadiyen Abdi İpekçi Spor Salonu'nda gerçekleşen maç seyahatlerimiz. Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum o zamanlara dair. Bütün maçlar Abdi İpekçi'de oynandığı için tek biletle öncesindeki ve sonrasındaki maçları da izleyebiliyordunuz. Tabii bizde bu tutkuyu ateşleyen çok önemli ve büyük bir figür daha vardı. Eşsiz karakterize ses tonu ile maçların heyecanını müthiş bir anlatımla kulaklarımıza kazıyan ve dinlerken de kendisinden aynı zamanda basketbol kültürümüzü zenginleştiren birçok şey öğrendiğimiz Murat Murathanoğlu. Ve işte geldik. ÖneriYorum. Murat Murathanoğlu'nun kaleminden Salondaki En Kötü Koltuk.
Hidayet Türkoğlu, Hidayet Türkoğlu, Kerem Tunçeri, Kerem Tunçeri basket! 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 Kerem Tunçeri!
Kazandık!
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 Kerem Tunçeri! Kerem Tunçeri!
Kazandık!
Kerem Tunçeri! Kerem Tunçeri!
Kazandık!
Kerem Tunçeri!
Bir basketbolcu veya baş antrenör olmasa da basketbol severlere Türk basketbolunun en etkili isimlerinin sıralanması istense mutlaka ama mutlaka Murat Murathanoğlu'nu unutmazlar. Türkiye'de basketbolun çocukluk döneminden hızla büyüdüğü günlere kadar olan her sezon boyunca onun yorumları ve maç anlatımları kulaklarımıza çalındı, eşsiz tarzıyla unutulmaz anılar yaşattı çünkü. Sayısız spor salonu, yüzlerce maç, binlerce oyuncu, on binlerce sayı. Evet, her şeyin ortasında Murat Murathanoğlu yer alıyordu. Gençken Abdi İpekçi Spor Salonu'nda izlediğimiz maçlar dışında o zamanlarda ne internet ne de bu kadar çok kanal veya teknoloji vardı. Televizyonda izlediğimiz maçların neredeyse hepsinde o ses vardı. Kendi ligimizin maçları, NBA maçları, hatta Avrupa'daki takımlarımızın maçları. Hepsine onun anlatımı eşlik ediyordu. Onun sesiyle maç dinlemenin en güzel yanı sadece maçı izlemekle kalmayıp her seferinde sanki bir basketbol dersi alıyormuş gibi olmamızdı.
Murat Murathanoğlu ve İsmet Badem'in anlattığı pek çok maçı izleme fırsatım oldu ve gerçekten de bu ikili Türk basketbolunda yeni ufuklar açtı. Ve bu ikilinin ayrıca müthiş keyifli asist programını ise tabii ki unutmak mümkün değil.
Evet, şu anda Atatürk'ün evinde misafiriz ve odaları gezmeye devam ediyoruz ama biz bir misafir olduğumuz için...
Misafir odasından başlayalım.
<laughs> Bravo İsmet Bey. <laughs>
İşte Murat Murathanoğlu tabii ki doğal olarak yakın basketbol tarihimizde gözler önüne seren kendi yaşam hikayesini kaleme alarak Salondaki En Kötü Koltuk adlı kitabını bizlerle paylaştı. Kitaptan hem bildiğimiz hem de bilmediğimiz bazı sinopsisler paylaşayım sizinle. 1958 yılında İstanbul'da doğan Murat Murathanoğlu aslında bir inşaat mühendisi olarak yetişmiş. Üniversiteyi mühendis olan babasının işi nedeniyle Amerika'da okumuş. Yani hem inşaat mühendisliği gibi güvence altına alınmış bir mesleği hem de ana dili gibi konuştuğu İngilizcesi geliyor ki zaten Murat Murathanoğlu'nun telaffuzu dillere destan durumdadır malum olunduğu üzere. Daha sonra ailesinin Türkiye'ye dönme kararı almasıyla spor aşkı ve özellikle basketbol tutkusu daha fazla ağır basıyor. Askerliğini yapmayı düşündüğü sırada mühendislik mesleği yerine basketbolun yolunu seçiyor. Bir arkadaşının yardımıyla Türk basketbolunun efsanevi baş antrenörlerinden Aydan Siyavuş ile bir randevu ayarlanıyor. Ki bence Aydan Siyavuş bugün Türk basketbolunun geldiği yere baktığımızda kocaman bir paya ve öneme sahiptir ve yeteri kadar bu ismin üzerinde durulmadığını düşünürüm hep. Murat Murathanoğlu'nun Amerika yıllarında NBA ile yakından ilgilenmesi tabii ki onun ciddi bir basketbol kültürü edinmesini sağlıyor. Basketbol aşkı, dikkati, güçlü hafızası ve arşivcilik yetenekleri onu bir basketbol kütüphanesi haline getiriyor. 1980'lerde Türkiye'de basketbolun popülaritesi artmaya başladığında Murat Murathanoğlu'nun Siyavuş ile tanışması onun kariyerinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir ki Salondaki En Kötü Koltuk kitabında Murathanoğlu'nun Aydan Siyavuş ile yaşadığı anılara dair harika bölümler var. Siyavuş'un eğlenceli argosu Murathanoğlu'nun bilgisiyle birleşince kitap okuyucuya Siyavuşlu yıllardan itibaren kendini sevdirmeye başlıyor. Eczacıbaşı basketbolunun teknik direktörü olarak Türkiye'ye gelen yabancı basketbolcuların performanslarını nasıl arttırabileceğini ve bütçeyi dengelemek için Siyavuş ile nasıl çaba sarf ettiklerini okuyunca hem bu kimyanın verimliliğiyle etkilenecek hem de çok keyif alacaksınız. Tabii ki Murat Murathanoğlu ismini zikrettiğimizde yanına koyacağımız belki de ilk kişi başka bir basketbol aşığı olan, yakın zamanda hepimizi derin bir üzüntüye sevk ederek beklenmedik bir anda aramızdan ayrılan İsmet Badem olur. Murat Murathanoğlu'nun daha bilge ve sakin tarzını İsmet Badem'in coşkulu yorumları mükemmel bir şekilde tamamlardı ve pek çok basketbol maçının tadını bu ikilinin keyifli anlatımlarıyla çıkardık. Bu ikilinin maç anlatımları, radyo yayınları ki ben o radyo yayınlarının bile çok sıkı bir takipçisiydim ve basketbol programları bir neslin basketbolu sevmesine ve bu ikilinin maçlarının bitmemesini istemesine neden oldu.
Kitabın en güzel bölümlerinden biri de yine tabii ki Aydan Siyavuşlu yıllarda olduğu gibi İsmet Badem ile basketbol dünyasına bıraktığı unutulmaz izlerle geçen dönem. Ve tabii ki TRT'li yıllar, spikerlik, yorumculuk, köşe yazarlığı, genel yayın yönetmenliği, Türkiye'de düzenlenen Dünya Basketbol Şampiyonası'ndaki görevi, basketbol okulu, örnek aile yaşantısı ve okurken inanılmaz keyif alacağınız neler neler. Şunu fark ettim salondaki en kötü koltuğu okurken, İnsanların anıları iyi anlatıldığında aslında anı kitapları ya da otobiyografiler nasıl da keyifli bir hale geliyor. Ama sanıyorum burada kilit sözcük samimiyet. Kitabın ilk sayfasından son sayfasına kadar bu samimiyet kendini o kadar net hissettiriyor ki. Sanki bir yemekte buluşmuşsunuz ya da salonunuzda oturmuşsunuz da kahvenizi yudumlarken o da anlatıyor gibi. Son yıllarda sosyal medyada ve YouTube'da oldukça aktif bir isim Murat abi. Görüşlerini açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Abi diyorum müsaadesiyle, o kadar samimiyete gem vurduk. Bu kitapta da aynısını yapıyor. Kendi bakış açısıyla kendi hayatını olduğu gibi okura aktarıyor. Hatta bana şöyle oldu, size de aynısı olabilir. Okurken cümleleri kafamda onun sesiyle canlandırdım. Hatta bazı yerlerde basketbolcuların isimleri dahil. Çok keyifliydi.
Hakeem the Dream Olajuwon.
Oscar Robertson, The Big O, Tracy McGrady, T-Mac, The Answer, Allen Iverson, AI, Mr. Cool, The Doctor, The Afro, Julius Erving, Human Highlight Film, Dominique Wilkins, The Skyhook, Lew Alcindor, Müslüman oluyor, Kareem Abdul-Jabbar.
Amerika'daki yaşantısından başlayarak taze bir inşaat mühendisinin nasıl bir basketbol anlatıcısına dönüştüğünü hayranlıkla okudum. Bir basketbol anlatıcısından çok daha fazlasını basketbolu yaşayan bir insanı okudum. Tırnaklarıyla kazıyarak başarıya ulaşma sürecini okurken bu emeğine karşın tümüyle doğal olarak içten içe gurur duyduğunu hissettim. Tabii yaptığı tüm fedakarlıkların karşılığını tam olarak alamadığını ifade etmese de bunu satır aralarında görmek mümkün. Günümüze yaklaştıkça Murat Murathanoğlu'nun anıları ve öyküleriyle kendi bilgi ve tecrübelerimi birleştirerek okuduklarım daha çok bir perde arkası kitabına dönüştü. 2001 ve 2010'daki başarıların arkasındaki gerçekleri, basketbolun Turgay Demirel dönemini, değişen ülke gündeminin basketbola etkilerini okumak beni hem aydınlattı hem de yer yer öfkelendirdi. Özellikle medya dünyasındaki çok da temiz olmayan diyeyim oyunları, arkada neler yaşanmış da biz hiç farkında değilmişiz diye düşündürttü. Murat Murathanoğlu yaşadıklarını kendi açısından tüm ayrıntıları, dürüstlüğü ve samimiyetiyle aktarıyor. Dolayısıyla sosyal medyada kendisini ben de takip ettiğim için bazı gelişmeleri anlamlandırmak eksik parçaların tamamlanması ile daha kolay bir hale geldi. 80'ler ve 90'lardan gelen anılarınızla gülümserken 2000'lerin hızla endüstriyelleşen medya ve spor sektörünün nasıl değiştiğine tanık oluyorsunuz kitapta.
Bu arada Salondaki En Kötü Koltuk Mundi kitaptan çıktı. İlk basım tarihi ise Eylül 2019 ve tabii ki bende ilk baskısı var. Keşke imzalı olsaydı da diye geçiriyorum bazen içimden. Kitabın baskı kalitesi güzel. Özellikle kitabın ilk ve son sayfalarındaki basketbol topu desenli tasarım oldukça hoş duruyor. Toplamda 288 sayfalık kitabın son 10 sayfası ise anılara daha da dahil olacağımız bir fotoğraf albümüyle sonlanıyor. Kitap sadece basketbol severlerin ya da spor tarihi meraklılarının değil, herkesin çok büyük keyif alarak okuyabileceği bir eser. Ama tabii ki basketbol severlerin bu kitabı çok seveceğine inanıyorum. Murat Murathanoğlu'nun içten ve samimi duygularını aktardığı, her sayfada muhteşem anılar barındıran harika bir kitap. Murat Murathanoğlu'nun hayatının yanı sıra onunla birlikte Türkiye'de basketbolun bugünlere nasıl, hangi zorluklara rağmen geldiğini anlatan bir eser. Oldukça akıcı ve kısa sürede bitirilebilecek bir seviyede. Umarım ki Murat abi basketbol üzerine yazmaya devam eder. 80'li, 90'lı ve 2000'li yıllarda genç bir basketbol hayranıysanız bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Murat Murathanoğlu ve İsmet Badem sadece basketbolu anlatmakla kalmadı. Aynı zamanda bu sporu Türkiye'ye tanıttı ve sevdirdi. Onları dinlemek için maçları izlemek bir zevkti. Aslında Murat Murathanoğlu'nun Türk basketbolu için yaptıklarının sadece maç anlatmakla sınırlı olmadığını, fedakarlıklarla gece gündüz demeden çalışarak Türk basketbolu için ne kadar emek harcadığını bu kitapta görüyoruz. Onun emeği, çalışkanlığı, iş ahlakı ve karakterine olan saygım kitabın her sayfasını çevirirken daha da arttı ve gençlere bu yönleriyle örnek gösterebileceğim bir model daha oldu. Murat Murathanoğlu yıllarca belki kitabının da ismine mal olan salondaki en kötü koltukta oturmuş olabilir. Ama mikrofondaki en iyi anlatımla her daim kulaklarımızda ve gönlümüzdeki en güzel yerlerde oturacak. ÖneriYorum. Ve siz sevgili dostlarım, beni hiç yalnız bırakmıyorsunuz, teşekkür ederim. Öneri ve yorumlarınız, olmayanlar için abonelikleriniz parmak izlerinizi bekliyor. Ben Emre Tola. Tabii ki bir dahaki bölüm yine görüşeceğiz.
Greg Ostertag. Murat, we thank you for coming by.
Thank you very much.
Oh, you know what we're going to do? Yeah, before we do that, how about pick it up for us on this inbound and give us a little play-by-play as we would hear it in Turkey.
Is Salt Lake City ready for this?
Booner?
Absolutely. Yes.
Tell you what, you pick it up on the inbound. This is Murat, who calls Turkish basketball on NTV.
All right. Morris Peterson topu oyuna sokuyor. Mike James karşısında Keith McLeod var. Mike James ikili oynadı. Charlie V. Charlie V'nin atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi Chris Bosh'a geldi. Mike James 3 sayılık bir atış. Bu da başarılı değil. Rebound mücadelesi Keith McLeod son anda topu kurtarıyor. Utah Jazz hücumu Keith McLeod'la başlıyor.
Mike James var karşısında. Gordan Giricek perdelemeden çıktı. İçeriği zorladı. Keith McLeod, Andrei Kirilenko pozisyon arıyordu. Şimdi dışarı geldi. 10 saniye var. 24 saniye süresinin dolmasına. Andrei Kirilenko güzel sıyrıldı. Mehmet Okur iki sayılık atışı başarılı değil. Top çemberden girip çıktı. Son 3 dakikaya giriyoruz. Jalen Rose, Gordan Giricek var arkasında. Jalen Rose yardım geldi Kirilenko'dan. Şimdi Morris Peterson atışı başarılı değil. Gordan Giricek savunma reboundını aldı. Savunma yerleşmeden Utah bir hücum şansı arıyor. Gordan Giricek, Robert Whaley alanı boşalttı. Keith McLeod. Son 12 saniye Gordan Giricek. Jalen Rose vardı karşısında. Gordan Giricek. Şimdi Keith McLeod güzel bir fake. Kendine pozisyon yarattı. Mehmet Okur'u gördü. 2 saniye var. 24 saniye süresi dolmasına ve Mehmet Okur'un basketi. Utah Jazz 19-14 yapıyor skoru.
I like it.
You like it?
Oh, I love it.
Now Craig's going to translate.
Oh, what that meant and all that was Memo for three.
<laughs>
Memo two.
Two. It was a two ball. I got all of it.
We understood that.
Hey, Murat, thanks so much. Beautiful job, and we're glad to send these pictures back to Turkey tonight.
Thank you very much, and good luck with the game, and hopefully
Thank you, guys.
Thanks so much.
Jazz will win one.
All right, terrific.
All right.
There you go.